Mondros Mütarekesi'nin 24. maddesine göre aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi durumunda İtilaf devletlerinin vilayeti sittede işgal hareketine girebileceği belirtilmiştir. Arkadaşlarım vilayeti sitte dediğimiz bunu biz hep derslerimizde Sevdep maddesi olarak çalıştık. Sevüp'te depilenler Sivas, Erzurum, Van, Diyarbakır, Elazığ, Bitlis. Bu 6 ilde vilayeti sittede eğer bir karışıklık çıkarsa diye cümle başlıyordu. Yani herhangi bir karışıklık çıkarsa buralar işgal edilebilecek. Amaç da burada bir ne devleti kurmaktı? Ermeni devleti kurmaktı. Ne göstermiş neden? Karışıklık çıkarsa, saltanata karşı çıkarsanız, halk oylamasına gidilirse, Müslüman halk göçe zorlanırsa, manda himaye arayışına girilirse diye maddeler söz konusu değil. Zaten mantıken düşündüğünüzde adamlar bizi manda himayesi altına almaya çalışıyorlar. Niye buna karşı çıksınlar? Değil mi? Müslüman halk göç edecekse niye buna karşı çıksınlar? Cevap ne oldu? Denizli oldu. Arkadaşlar sorun başı kesilirken hata oluşturmuş. Ben buradan hemen tamamlayayım size. Mondros Mütarekesi'nin 7. maddesine göre diyorsunuz değil mi? Kitabınızı takip ediyorsunuz zaten. Mondros Mütarekesi'nin 7. maddesine göre aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi durumunda İtilaf Devletleri'nin Anadolu'daki herhangi bir yeri işgal hareketine girişecekleri belirtilmiştir diyor. Zaten iki tane madde var bileceğiniz. Birisi 7. madde, birisi de 24. madde. İkisi bilin arkadaşlar. 7. madde İtilaf devletlerinin güvenliğini tehdit eden bir durum olursa istediği nokta işgal edebilecek. O zaman cevap ne olacak? Deniz olacak. Güvenliklerini tehdit eden bir durum ortaya çıkarsa istediği yeri işgal edecek. Bu maddenin özelliği ne arkadaşlarım? İşgallere hukuki zemin hazırlamıştır. Peki 24. madde ne? O da Doğu Anadolu'da 6 ilde bir karışıklık çıkarsa biz onu Sevdep diye kodlamıştık. Sevüp'te depilenlere gelsin demiştik hatırlarsanız arkadaşlar. Sevdep, Sivas, Erzurum, Van, Diyarbakır, Elazığ, Bitlis buralara karşı çıkarsa işgal edilecek. Burada da amaç bir Ermeni devletinin kurmasını sağlamaktı. 7. madde işgallere hukuki zemin hazırlarken 24. madde ise arkadaşlar bir Ermeni devletinin kurmasına ortam hazırlıyordu. Cevap ne? Deniz. Mondros Mütarekesi'nin 24. maddesine göre aşağıdaki verilen yerlerden hangisine bir karşı çıkarsa İtilaf devletlerinin işgal hareketine girişebilecekleri belirtilmiştir arkadaşlar. Biz bunu Sevdep diye kodlamıştık arkadaşlar. Sivas, Erzurum, Van, Diyarbakır, Elazığ, Bitlis yani kaç vilayette? 6 vilayette bir karşı çıkarsa onlar da vilayeti sitte olarak geçer. Yani cevap ne olacak? Bursa. Mondros Mütarekesi'nin aşağıdaki maddelerin hangisiyle İtilaf devletlerinin yapacakları işgallere yasal dayanak oluşmak istedikleri söylenebilir? Hep bu sorular zaten biliyorsunuz iki sorular. 7. maddeyi asla unutmayacaksınız. Neydi 7. madde? İtilaf devletlerinin güvenliğini tehdit eden bir durum olursa istediği noktayı işgal edecek. Yani bu maddeyi kullanarak devletler arkadaşlar istediği herhangi bir yeri işgal edebileceklerdir. O zaman işgallere ne olacak bu? Hukuki zemin hazırlamış olacak. İtilaf devletleri güvenliklerini tehlikede gördükleri durumda stratejik noktayı işgal edecekler. Yani Mondros'un 7. maddesi yasal dayanak oluşturacaktır. Cevap ne?
Arslanlarım, bugün Türklere şan, şeref, İngilizlere ise kara meydan olan şu kızgın toprağın güneşli semasında şehitlerimizin ruhları sevinç içinde uçarken ben de hepinizin pak alınlarından öpüyor ve hepinizi tebrik ediyorum. İşte Türk sebatının İngiliz inadını kırdığı birinci olayı Çanakkale'de, ikinci olayı da burada görüyoruz. Halil Paşa'nın askerlere yayınladığı genelgede alınan bu ifadeler Türk ordusunun Birinci Dünya Savaşı sırasında mücadele ettiği aşağıdaki cephelerden hangisindeki başarısıyla ilgilidir? Arkadaşlar direkt bilgi sorusu. Halil Paşa nerededir arkadaşlar? Irak cephesindedir. Fahrettin Paşa çıkarsa Hicaz Yemen cephesi. Enver Paşa çıkarsa Kafkas cephesi arkadaşlar. Cemal Paşa çıkarsa Kanal cephesi aklınızda kalsın. Sorunun başı sayfada kalmış arkadaşlar. Binbaşı Mahmut Sabri Bey'in komutasındaki Ezineli Yahya Çavuş'un da içinde bulunduğu 26. Alay 3. Tabur 32 saat boyunca fedakarca direnerek mevcudun yarısını kaybetme pahasına düşmana vakit kaybettirmiş, geriden gelen takviye kuvvetlere zaman kazandırmıştı. Ezineli Yahya Çavuş bilhassa çıkartmanın ilk günü 25 Nisan'da subaylarını kaybeden 10. bölükte komutayı ele almış, kendilerine oranla çok üstün olan İngiliz kuvvetlerini saatlerce sahil hattında tutmayı başarmıştır. Seddülbahir'de bulunan İngiliz kuvvetleri 8,5 ay süren kara muharebelerinde ve hedefe ulaşamamış, karaya çıktıktan sonra sahilden en fazla 5-6 kilometre ilerleyebilmişti. Ezineli Yahya Çavuş'un kahramanlıklarıyla ilgili bu ifadeler Türk ordusunun 1. Dünya Savaşı sırasında mücadele ettiği aşağıdaki cephelerin hangisiyle başarısıyla ilgili demiş arkadaşlarım. Şöyle dikkat edin lütfen. İngiliz kuvvetleri sahil hattı, Seddülbahir, verilen cephe hangisi? Çanakkale cephesi olacak. Seddülbahir, Kilitbahir, Conkbayırı, Arıburnu, Anafartalar gibi isimleri görürseniz arkadaşlar hangi cephe gelecek aklımıza? Çanakkale. Cevap ne olacak? Medine Kalesi'nden Türk bayrağını ben kendi elimle indiremem. Eğer mutlaka tahliye edecekseniz buraya başka bir kumandan getirin demiş arkadaşlar. Medine savunması, Fahrettin Paşa'nın Medine'deki birliklerini tahliyesi için İstanbul'dan alınan karara karşı söylediği bu ifadeler Türk ordusunun 1. Dünya Savaşı sırasında mücadele ettiği aşağıdaki cepheden hangisiyle ilgilidir arkadaşlar? Medine savunması hangi cephede? Hicaz Yemen cephesi, yani Hicaz cephesinde. Fahrettin Paşa'yı da asla aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. İkisi de çıkabilir karşımıza. Cevap ne? Kahramanlar Savaşı olarak Türk ve dünya tarihine geçen bu cephe savaşında yaklaşık 1 milyona yakın verilen kayıpla birlikte çarpışmaların şiddetine bakıldığında insanlık tarihinin şahit olduğu en büyük savaşlardan biri olduğu unutulmamalıdır. 57. alayın Conk Bayırı'na hareket eden 3 taburu ve bir dağ bataryası oluşturan yaklaşık 3000 subay ve askeri Conk Bayırı'nda kendisine yaklaşık 6 kat daha büyük bir düşman gücüne karşı taarruza geçmiştir. Büyük bir kısmı bu taarruz şehit olmuş ancak çıkarmayı durdurmuş ve düşman unsurlarının hedeflerine ulaşmasına canları pahasına engel olmuştur diyor.
Bu ifadeler Türk ordusunun 1. Dünya Savaşı sırasında mücadele ettiği aşağıdaki cephelerin hangisindeki başarıyla ilgilidirmiş arkadaşlarım. Tabii ki de eğer sorularda az önce söylemiştim ya, Conk Bayırı, Anafartalar, Arıburnu falan derse 57. alayı görürseniz arkadaşlar hangi cepheyi alacaksınız? Çanakkale cephesini alacaksınız. Cevap ne olsun? Ceyhan. Birinci Dünya Savaşı'nda yenik düşen Osmanlı Devleti hem Arap topraklarını kaybetmiş hem Anadolu'nun paylaşılması tehlikesiyle karşı karşıya gelmiştir. Bu sonuç durumlardan hangilerini olumsuz etkilemiştir diyor sorumuz arkadaşlar. Turan idealinin gerçekleşmesini arkadaşlar, Turancılık dünyadaki bütün Türkleri tek bir çatı altında toplama değil mi? O zaman sen Anadolu'nun paylaşılması durumunda Türk birliği bozulmaz mı? Bozulur. O zaman bunu olumsuz etkiler. İslam Birliği'nin kurulmasını olumsuz etkiler çünkü Arap topraklarını kaybetmişsin. Artık İslam Birliği kuramazsın. Milli devlet fikrini olumsuz etkilemez çünkü zaten Araplar gitmiş arkadaşlar. Diğer milletleri kaybetmişsin Osmanlı olarak. Zaten tek kim kaldı? Türkler. O zaman ne yapacaksın? Mecbur zaten milli devlet kurmak zorunda kalacaksın. Cevap ne olur? Olumsuz etkilenenler 1 ve 2 olur. Arkadaşlar başını ben yine burada keserken arkadaşlarımız hatalar yapmışlar. Ben onu tekrar buradan okuyayım size. Sizler de kitaptan takip ediyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesinde Sarıkamış Harekatı'nı gerçekleştiren, yani burada bahsettiği harekat hangisi arkadaşlar? Sarıkamış. Osmanlı kuvvetleri sert kış koşulları nedeniyle ağır kayıplar vermiş. Bu sonuç hangileri olumsuz etkilemiştir diyor. Süveyş kanalının ele geçirilmesini olumsuz etkiler mi arkadaşlar? Şimdi Sarıkamış Harekatı hangi cephede? Kafkas cephesinde. Yani haritayı düşündüğünüz zaman Anadolu'sun burası, şurası Akdeniz aşağısı mı? Bak mesela burada arkadaşlar Süveyş kanalı. Peki Kafkas cephesinin Süveyş kanalı bir alakası var mı? Yok. Turan idealinin gerçekleşmesi evet. Aslında bu cephede Enver Paşa Rusları yenerek işte Orta Asya'daki Türklerle birleşmeyi istiyordu. Turancılık ideali artık gerçekleşmeyecek. Burada ağır kayıplar vermişiz. Bu gerçekleşmeyecek. İslam Birliği'nin kurulması, bakın burada Türk Birliği var. İslam Birliği ise nerede? Aşağılarda. Ki zaten arkadaşlar Dünya Savaşı sırasında Araplar İngilizlerle işbirliği yaptığı için bu idealde etkisini yitirmiş idi. O zaman bunu da almayız. Cevap ne olacak? Yalnız, pardon yanlış işaretledim. Ne olacak? Yalnız 2 yani Bursa olacak. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti bazı Arap kabilelerinin İngilizlerle işbirliği yapması nedeniyle Kanal cephesinde yenilgiye uğramıştır. Kanal cephesinde yenilgiden bahsetmiş ve Arapların İngilizlerle işbirliği yapması demek arkadaşlar hangi fikir burada önemi yitirecektir artık? Ümmetçilik önemini yitirecektir. Karşı saldırıya geçen İngiltere Sina Yarımadası'nı alıp Suriye'ye kadar ilerlemiştir. Bu sonuç Süveyş Kanalı ele geçirmesini olumsuz etkiler. Turan idealinin gerçekleşmesiyle alakası yoktur. Turan ideali neredeydi? Kafkaslar'daydı. Mısır'ın geri almasını olumsuz etkiler. Çünkü İngilizlere zaten yenilmişiz. Onun cevap ne olacak? 1 ve 3 yani Denizli olacak.
18 Mart 1915'te İtilaf Devletleri donanmasının saldırıya geçmesiyle Çanakkale Deniz Savaşı başlamıştır. Nitekim denizden ve ardından karadan yapılan İtilaf kuvvetlerinin taarruzu kahraman Türk ordusunun zaferiyle sonuçlanmıştır. Buna göre bu sonuç hangileri olumsuz etkilemiştir diyor arkadaşlar. İtilaf Devletleri'nin Rusya'ya yardım göndermesini olumsuz etkilemiştir. Şunu aslında aklına çıkarma. İtilaf Devletleri Rusya'ya yardım için bir Çanakkale'den bastırıyorlar. Çanakkale cephesinden, bir de arkadaşlar Irak cephesinden karadan yardım götürmeye çalışıyorlar. İkisinde de başarılı olamıyorlar. O zaman bunu alacağız. İttifak devletlerinin güçlenmesine yol açar mı? Bak bunu olumsuz etkilemez, olumlu etkiler. Çünkü Osmanlı Savaşı kazandı. Osmanlı bir ittifak devleti. Bulgaristan da bu savaştan sonra Osmanlı'nın savaşa girecek ve ittifak devletleri daha da güçlenecek. İslam Birliği'nin kurulmasını olumsuz etkiler mi arkadaşlar? Buna dair bir olumsuz etki yapmaz ama zaten İslam Birliği doğrudan alakalı bir durum mu? Hayır. O zaman cevap ne olacaktır arkadaşlar? Adana olacaktır. Hani İslam Birliği'nin kurulup kurulmaması Çanakkale Savaşı'na bağlı değil açıkçası arkadaşlar. O zaman cevap ne oldu? Hatta olumlu etkiler eğer kurulacaksa bile o yorumu da yapabiliriz. Olumlu etkiler. Cevap ne olacak? Adana olacak. Cumhuriyet'in ilan öncesinde Çankaya'da kabul edilen Amerikalı gazeteci Isaac Marcusson, Enver Paşa'dan bahsetmiş arkadaşlar. Amacını gerçekleştirmek için dosdoğru gider, bir duvara çarptığı zaman onu yıkmaya çalışırdı. Sonunda yenik düştü. Kemal ise, Mustafa Kemal'den bahsediyor arkadaşlar. Kemal ise onu aşana kadar sabırla bekler, genellikle amacına ulaşır değerlendirmesini yapmıştır. Bu gazetecinin Atatürk'ün aşağıdaki kişilik özelliklerinin hangisini vurguladığı söylenebilir diyor arkadaşlar. Zamanlamaya önem vermesi tabii ki arkadaşlar. Atatürk doğru zamanı bekliyormuş, sabırlıymış arkadaşlar. Özgürlük, çağdaş ve yenilikçi, barış değil, değil mi? Neden bahsediyor? Zamanlamadan bahsediyor. O zaman bu testimizi bitirdik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Çanakkale Muharebelerinde en kritik anlarda önemli kararlar alan Mustafa Kemal, Kurtuluş Savaşı yıllarında başkomutan olarak tüm yetki ve sorumlulukları da üstlenmiştir. Bu bilgilerde Atatürk'ün aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisinin vurgulandığı söylenebilir diyor arkadaşlarım. Bakın burada sorumlu kalmış, öne çıkmış, demek ki hangi vasfı vurgulanmış olur sizce? Liderlik arkadaşlar. Zaten Çanakkale Muharebeleri Mustafa Kemal'in Türk halkı arasında Kurtuluş Savaşı olarak, Kurtuluş Savaşı'nın lideri olarak tanınmasını sağlamıştır. Aklınızda kalsın. Cevap ne olacak? Atatürk'ün ölümü üzerine Bulgar gazetesinde kılıç, fikir, kalp ve irade adamı Atatürk şeklinde başlık atılmıştır. Bu gazetenin Atatürk'ün aşağıdaki kişilik özelliklerinin hangisini vurguladığı söylenebilir. Kılıç, fikir, kalp ve irade adamı, çok yönlü, ileri görüşlü, milli değerler taşıması, barış için çalışması, bilimi ön plana tutması. Bakın birçok yönü: kılıç askeri, fikir düşünce, kalp insani, irade akıl, o zaman çok yönlü olması vurgulanmış. Cevap ne olacak? Adana.
Asker, teşkilatçı ve idareci. Onun modern Türkler arasında hiçbir rakibi yoktu ve çok eski zamanın harpçi sultanlar arasında pek az rakibi vardı. Muvaffakiyetleri Türkiye'yi bir Avrupa devleti yaptı. Yakın Doğu'nun tarihini değiştirdi ve Müslümanlığın ilerlemesine hala daha katı bir tesiri olabilir. Times gazetesinde Atatürk hakkında yayınlanan bu makale onun öncelikle aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisini vurguladığı söylenebilir. Üstün mezuniyetlere sahip bir lider olması. Arkadaşlar bakın zaten burada direkt çıkan ne diyor? Asker, teşkilatçı, idareci, modern Türkler arasında hiçbir rakibi yok. Çok eski zamanın harpçi sultanlar arasında bile pek az rakibi vardı diyor. O zaman üstün meziyetlere sahip lider olduğu vurgulanmış mı? Vurgulanmış. İleri görüşlü, barışçıl, yaratıcı, kişisel özellikleri vardır ama burada vurgu yapılan şey arkadaşlar onun liderler arasında üst düzey bir seviyede olduğudur. Cevap ne olacak?